Soykırım harekatına karşı dünya çapında ses getiren uluslararası Sumud Filosu işgal ordusuna esir düşmüş aktivistlerin sağ salim ülkelerine dönebilmeleri için de Ankara yönetimi yoğun bir diplomasi trafiği başlatmıştı. Dışişlerinin temasları sonuç verdi. otuz altısı Türk, yüz otuz yedi aktivist Türk Hava Yolları'nın özel uçağıyla bugün akşam saatlerinde İstanbul'a indi. Onları Gazze destekçisi coşkulu bir kalabalık karşıladı.
Küresel Sumud filosunun umut yolcularını da ülkemize getiriyoruz. Sadece Türkiye'den gidenler değil, Malezya ve farklı ülkelerden de bazı Sumud filosu yolcuları gelen kafilenin içerisinde yerlerini alacaklar.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da verdiği müjdeyi havalimanında coşkulu karşılama görüntüleri izledi. İsrail'in rehin aldığı Sumud otuz altısı Türk yüz otuz yedi aktivist sağ salim İstanbul'a dönmeyi başardı.
Söz verdiğim gibi terör destekçisi filo aktivistleri yüksek güvenlikli hücrelerde tutuluyor.
Gazze karasularına sadece bir tekne ulaşabilse de dünyanın vicdanını harekete geçirdi Sumud filosu. İşte bu yüzden Siyonistlerin yalan ve propagandalarının hedefi oldular.
Bunlar filonun teröristleri. Evet, teröristler. Katil destekçiler. Ayrıca gemilerde silahlar bulundu.
Dışişleri Bakanlığı'nın yoğun diplomasi trafiği hızlı sonuç getirdi.
Necef Çölü'nün ortasında kuş uçmaz, kervan geçmez bir yer burası. Ama hemen arkamızdaysa aktivistlerin tutuklu bulunduğu Ketziot hapishanesi var. İşte orada Filistinli tutuklular da bulunuyor. Ancak diplomatik girişimler sonuç verdi. Aralarında Türk vatandaşlarında bulunduğu diğer ülke vatandaşları buradan tahliye edildi.
Aktivistler maruz kaldıkları İsrail zulmüne tutsakken de direndi.
Başörtünü çıkartıp tişört giydirmeye çalıştıkları söyleniyor.
Ee, ben tişörtümü Dilek'e verdim. Dilek benim tişörtümle başını kapattı. Evet, çıplak arama da yapıldı. Ee, ağzımızın içine, dişlerimizin arasına falan baktılar. Terörist muamelesi yapmaya çalıştılar ama bizler suçlu olmadığımızı her seferinde onların yüzüne haykırdık. Arzu ettikleri bizi sindirmek değilse o konuda başarılı olamadılar.
İsrail esaretinden kurtulan aktivistleri İstanbul'da karşılayanlar arasında Sümeyye Erdoğan Bayraktar da vardı.
Yani öyle büyük bir zulüm, öyle büyük bir haksızlık ki ve o kadar uzun süredir devam ediyor ki gerçekten artık hiçbir şekilde dediğiniz gibi insanlar bunu kabul etmiyor, alışmıyor, normalleştirmiyoruz. Evet. İsrail muhtemelen çok da korkuyor. Ee, ve onlar zaten bunca zulüm, yaptıkları zulüm karşısında bütün ömürlerini de korkarak geçecek, geçirecekler muhtemelen.
Evet. Ama Gazze'liler, Filistinliler hiçbir zaman korkmayacak. Ömürleri boyunca gururla ve cesaretle yaşayacaklar.